Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe'nin bazı gollerini deneyeceğim. Videoya geçelim. İlk golümüz Fenerbahçe Spartak Trnava maçında oluyor. İzleyelim golü.
Tadic'e. Tadic. Kontrol Tadic. Verdi nefis pas. Ferdi. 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 Ferdi.
Yandık. Hadi yandık. Buradan geliyordu hatırladığım kadarıyla. Oldu mu? Yani birazcık oldu. Ama bir kere daha deneriz. Ben de daha iyisi olur. Bence oldu. Ne olur ya? Şimdi oldu bence, puanlayın. Siz geçelim. Yani ikinci gole. İkinci golümüz penaltıdan oluyor. Tadiç atıyor. Gol izleyelim.
İşaret geldi. Tadic. Baktı kaleciye. Yavaş adımlarla geliyor Dušan Tadic. Dušan Tadic gol!
Güzel bir gol. Penaltı değil yani.
Takaç müdahaleyi yaptı.
Atması da oynuyor.
Başını döndürdü rakibinin. Faul yapmak zorunda kaldı.
Penaltıdan oynuyor.
Juric faulle ancak durdurdu rakibini. İşaret geldi. Tadic. Baktı kaleciye. Yavaş adımlarla geliyor Dušan Tadic. Dušan Tadic gol!
İşaret geldi. Yavaş adımlarla geliyor Tadiç. Tadiç.
Takaç müdahaleyi yaptı ama yeterli olmuyor.
Vuramadım. Oldu. İkinci golümüz Dzeko'dan izleyelim. İkinci gol. İki demişim yanlışlıkla.
İçeri, içeri kat etti Ferdi. Şimdi verdi. Dzeko, Dzeko, Dzeko direkten döndü. Tadic yine savunma ve gol, ve gol, ve gol, ve gol.
<laughs>
Fred. Ferdi içeri, içeri kat etti Ferdi. Şimdi verdi. Dzeko, Dzeko, Dzeko direkten döndü. Tadic.
Ben yanlış anlamışım. E, Tadiç'te başlıyor sandım. Dzeko ile başlıyormuş. E, yapalım. Buradan
Şimdi verdi. Dzeko, Dzeko, Dzeko direkten döndü. Tadic savunma ve gol.
sinirlendi.
Bildi Takaç.
Boş ver sen bunu.
Dzeko'dan başlamaktan bıktım.
Dur dur.
Heh. Dzeko'dan başlamayacağım artık. Direkt Tadiç vuracak. Ve açacak Dzeko'da. Başlayalım. Dzeko'dan başlamayacağız. Tadiç vuracak. Savunma tutacak. Dzeko'da kayarak atacak. Bu şey. Allah.
Dün yapamadığımızı yap.
La. Neyse. Go. Oldu sayılır yani. Bir daha denesek olabilir belki daha iyisi olabilir. Go. Ama benimkine bak yani. Yerden vuruyor. Aman boş ver. Oldu sayak. Topu oyuncağa çevirdik. Zaten oyuncak da. Sıradaki gole geçelim. Sıradaki gol yine Dzeko'dan. İzleyelim golü.
İrfan ceza sahasına girdi. Pas opsiyonlarına baktı. İrfan, Dzeko!
Evet.
Önünde kaldı. İrfan Can Kahveci. İrfan gidiyor. İrfan ceza sahasına girdi. Pas opsiyonlarına baktı. İrfan, Dzeko!
Şimdi İrfan Can ablam olacak. Ben de buradan vuracağım. Allah aman da. Çok gibi havaya atmamaya çalışacağım. Şimdi devam. Allah. Ters ayağıma doğru geldi.
Allah. Orada diye yaptım bir. Yani ters ayak. Ama en fazla bizi zorlayan şeydi. Üçüncüydü. Ablam da yine şimdi yani ablam Dzeko, ben de farklı.
Şuna.
Sen de ters ayağına doğru.
Bunu al, hayır, o yüzden de elimde şey var ya. Sen sadece vur, beni gösterme. Kaleyi göster. Al. Şunu vur. Oğlum, direkt önüme attın, olmadı.
Oldu. Ama gol oldu mu? Oldu.
Geç.
Ay şunu çabuk.
Alamam.
Nasıl? Hey ben mi vereceğim yine?
Evet. Ters ayak. Bir daha. Hadi. Yapacağım.
Top ayağımın altında. Oldu. Oldu sen.
Ablan gibi olacaksın, anladın?
Nasıl yani? İki golü atan benim. Üçüncü de de yani. Çok olmadı. Üçüncüyü yapan da benim. Son gol mu olsun bu? <laughs>
Hı hı.
Video bu kadardı. Fenerbahçe Süper Lig'de turnuvadaki golleri denedim. Golleri denedim. Sonra denedim. Hepsi oldu yani. Sonuncuyu tek ablam denedi.
Sen.
Ve bu kadardı. Şunu başlayayım şimdi.